Caillou ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Geri almak yok.
Caillou kahvaltının tadını çıkarıyordu ama yeni bir mısır gevreği kutusu açmak için sabırla bekliyordu.
Hmm, bittim.
Aferin sana Caillou.
Şimdi yeni kutuyu açabilir miyim?
Hediye?
Geçen sefer hediyeyi sen aldın Rosie. Şimdi sıra bende.
Ve işte hediye. Tara! Gevrek.
Aa anne. Gerçek hediye nerede?
İşte burada.
Umarım çıkartmadır.
Öyle olsa bile ancak kahvaltını bitirdikten sonra açabilirsin, tamam mı?
Tamam. Aa, bir kepçe.
Hediye Caillou'yu hayal kırıklığına uğratmıştı. O da Rosie gibi çıkartmaları olsun istiyordu.
E tatlım, ne hediye çıktı?
Küçük bir kepçe. Ama çıkartma istiyordum.
Olsun tatlım. Şimdi seni neşelendirecek bir şey diyeceğim. Jay seninle oyun oynamak için gelmek üzere.
Hey!
Bak Caillou, kamyonumu getirdim.
Bende de kamyon var. Sana göstereyim. Aa, bunlar istediğim çıkartmalar.
Mısır gevreği kutusundan çıktı. Kamyonuma yapıştırabilirim.
Caillou o çıkartmaları gerçekten istiyordu. Birden aklına bir fikir geldi.
Değiş tokuş yapalım mı? Çıkartmaların karşılığında sana bunu vereyim.
Kepçe... Aa, bilmem. Bilemiyorum. Tamam.
Bak Caillou, bir daha geri almak yok.
Tamam, geri almak yok.
Gel, kum havuzunda oynayalım.
Önce Rosie'ye çıkartmalarımı göstereyim. Tıpkı onunkiler gibi.
Caillou değiş tokuşundan çok memnundu. Ta ki Jay'in kepçeyi ne yaptığını görene dek. Onu kamyonuna bağlamış ve oyuncağa dönüştürmüştü.
Aa, bir buldozer. Bunu nasıl yaptın?
Kepçenin klipsiyle. Şimdi çukur kazıp yol yapabilirim. Vım, vım.
Caillou kepçenin oyuncak kamyona takılabildiğini bilmiyordu. Şimdi kepçeyi geri istiyordu.
Çıkartmaları verip kepçeyi almak istiyorum.
Olmaz. Geri almak yok dedik.
Ama kepçe önce benimdi. Onun kamyona takılabildiğini bilmiyordum.
Üzgünüm.
Başka bir şeyle değiş tokuş yapalım.
Hayır, teşekkürler.
Bir süre sonra Caillou acıkmaya başladı.
Merhaba baba.
Merhaba.
Acıktım. Yiyecek bir şey alabilir miyim?
Masada meyve var. Kendin alabilirsin.
Hey, buldum. Bu elmalardan birine karşılık kepçeyi ver.
Olmaz.
<clears throat>
Aa, şey, zaten elma alabilirsin.
Çok doğru Caillou. Meyve kasesindeki meyve herkesin. Misafirlerimiz dahil.
Evet. Affedersin Jay, alsana.
Teşekkürler.
Aferin sana. Teşekkür ederim Caillou.
Hey, evin etrafında yarışalım mı?
Tabii.
Yerine geç. Hazır. Başla.
Caillou kendini engelleyemiyordu. Kepçeyle oynamayı çok istiyordu. Jay değiş tokuş yapmak istemese de.
Ram.
Hey. Hani yarış yapacaktık? Caillou, kepçemle oynamak istiyorsun.
Önce benim kepçemde.
Peki. Madem onunla oynayacaksın, çıkartmalarımı geri istiyorum.
Tamam. Kepçemle kendi kamyonumda oynayacağım. Ram ram ram. Ram ram. Hmm, ram ram. Ram ram ram.
Hmm.
Caillou kamyon ve kepçesiyle oynarken çok güzel vakit geçiriyordu. Ama arkadaşı Jay hiç eğlenmiyordu.
Jay, kepçeyi geri aldığım için özür dilerim.
Ya tabii.
Hayır, özür dilerim. Değiş tokuş yaptık ve sen geri almak yok dedin. İşte, al.
Gerçekten mi? Teşekkürler. İstersen çıkartmaları geri alabilirsin.
Tamam. Sen de istersen birini kamyonuna yapıştır.
Tabii. Çok güzel. Hadi kamyonculuk oynayalım. Kamyonun için yolu açacağım. Van, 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 van.
Olamaz, buldozerin sıkıştım.
Sorun değil. Kazıp beni çıkarabilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii, bu benim kepçem. Ama buradayken birlikte oynayabiliriz. Tamam mı?
Tamam. Ram, işte seni çıkaracak koca buldozer geliyor. Ram, ram, ram.
Caillou sözüne sadık kaldı. Jay'e kepçesini geri verdikten sonra birlikte çok daha güzel vakit geçirdiler.
Ayakkabı hikayesi.
Caillou ve ailesi dışarıda yürüyüşe çıkmıştı. Ama Caillou herkesten biraz daha yavaş yürüyordu.
Hadi Caillou, bizimle yürü canım.
Geliyorum anne, ben... Oo!
Caillou daha önce hiç böyle bir ayakkabı görmemişti.
Oo! Vay! Işık saçıyorlar.
Ne oldu tatlım?
Şu ayakkabılara bak anne. Işık saçıyorlar. Alabilir miyiz?
Hmm, çok pahalılar Caillou. Üstelik sana daha yeni ayakkabı aldık.
Ama onlardan istiyorum.
Belki giydiklerin küçülünce olabilir. Hadi artık oyalanma. Babanla Rosie bizi bekliyor tatlım. Hadi.
Anne, o ayakkabılardan alırsak öyle hızlı olurum ki eve koşarak gidebilirim.
Oyalanmayı kesip eve yürürsen mutlu olacağım.
Lütfen alabilir miyim?
Üzgünüm Caillou. Gerçekten ihtiyacın olmayan ayakkabılara para harcayamayız. Hadi artık gitmemiz gerekiyor, tamam mı canım?
Caillou biraz hayal kırıklığına uğramıştı ama henüz pes etmeye hazır değildi.
Bana o ayakkabılar lazım baba. Eğer alırsam ben odamı temizlerim. Bugün de yarın da. Ne zaman pislense temizlerim baba.
<laughs> Odanı zaten temizlemen gerekiyor evlat.
Ha, biliyorum. Ama bak, senin bir sürü ayakkabın var.
Çünkü benim ayaklarım seninkiler gibi büyümüyor. Ayrıca farklı şeyler için ayakkabılara ihtiyacım var. Bunlar koşuya gittiğim spor ayakkabılarım ve bunlar da...
Boya ya da bahçıvanlık yaparken giydiği pis kokulu eski ayakkabıları.
Kokulu.
<laughs> Hayır, o kadar da kokulu değiller.
Ben de ışık saçan ayakkabıları koşuya giyerim. Gecelerim.
Giydiğin ayakkabılar koşu ayakkabıları Caillou. Ayrıca şu eski ayakkabıları da giyebilirsin.
Şimdi Caillou çok hayal kırıklığına uğramıştı. Işık saçan o ayakkabıları gerçekten istiyordu.
Hadi hop.
Ertesi gün Caillou okula gittiğinde ayakkabıları neredeyse unutmuş gibiydi.
Merhaba Caillou.
Merhaba Clementine.
Ta ki...
Ayakkabılarım.
Beğendin mi? Bak, yürürken ışık saçıyorlar.
Bunlar istediğim ayakkabılar.
Sobe, ebe sensin.
Ne?
Unuttun mu? Sobelemeci oynuyoruz. Ebesin. Geri vurmak yok.
Caillou ebe olmasına rağmen yerinden kıpırdamıyordu. Ayakkabıları düşünmekle çok meşguldü.
Hadi Caillou, sıraya girme zamanı. Unutma Caillou. Okuldan sonra oynamak için size geliyorum. Caillou?
Aa, evet. Tamam.
Oyun buluşması için heyecanlı mısınız?
Evet.
Peki ya sen Caillou? Caillou.
Caillou annesinin konuştuğunu bile duymuyordu. Clementine kaldırımda yürürken ışık saçan ayakkabılarını izlemekle çok meşguldü.
Bak anne, Clementine'ın ışıklı ayakkabısı var.
Evet, çok güzeller Clementine.
Teşekkürler.
Ben de alabilir miyim? Lütfen. Bak nasıl yanıyorlar. Benim olsa fenere ihtiyacımız kalmaz. Ya da gece lambasına. Ayakkabılarımı kullanırız.
Üzgünüm Caillou. Ayağındakiler küçük gelene kadar beklemen gerekecek.
Gel Clementine. Aa, ah! Daha yapmama yardım eder misin? Arabalarımızı yukarı aşağı süreriz.
I-ı. Ayakkabılarım kumda pislenir.
Yani?
Bunlar yeni ayakkabı. Temiz olmasını istiyorum.
Aa, evet. Tamam. Başka bir oyun bulalım. Hey bak, su birikintisi. Gel Clementine, suda zıplayabiliriz.
Hayır sağ ol. Ayakkabılarım ıslanırsa bir daha ışıkları yanmaz.
Aa, hiç aklıma gelmemişti. Hmm.
Caillou oynayabilecekleri başka bir şey bulmaya çalışıyor.
Buldum. Futbol. Hadi Clementine, oynayalım.
Hayır, topa vurursam ayakkabının ışığı bozulur.
Caillou üzgündü. Anlaşılan Clementine o ayakkabılarla hiçbir şey yapamayacaktı.
Hey! Ne yapabileceğimizi buldum.
Ne?
Hazır mısın? Bahçenin öbür tarafına kadar yarışalım. İşaretimle. Hazır. Başla.
Caillou, Clementine'ın o güzel ayakkabılarla kazanabileceğine emindi. Ama bir çamur birikintisi üzerinden geçmek yerine etrafından dolanınca iş değişti.
Hey, kazandım, kazandım. Neden durdun, koşmadın?
Kocaman bir çamur birikintisi vardı. Yeni ayakkabılarım yeni kalsın istiyorum.
Caillou bir an Clementine'ın ayakkabılarına baktı ve çok şaşırtıcı bir keşifte bulundu.
Ama o ayakkabılarla hiç eğlenmiyorsun ki.
Evet. Eski ayakkabılarım ayağıma küçük geldiği için üzüldüm.
Hmm. Buldum. Gel hadi. Eski ayakkabılarım. Şunları denesene. Onları kirletsen de olur.
Tam oldular. Teşekkürler.
Eğleniyor musunuz çocuklar?
Evet.
Caillou'nun eski ayakkabıları sana oldu mu Clementine?
Evet, harikalar. Tekrar sağ ol Caillou.
Bir şey değil. Işıklı ayakkabılardan istemediğime karar verdim anne.
Öyle mi? Neden peki?
Ayağımdaki ayakkabılar kadar eğlenceli değiller.
Hey Caillou. Hadi ağaca kadar yarışalım. Yerleş. Hazır. Başla.
Caillou, yeninin her zaman daha iyi olmadığını anladı. Kendi ayakkabıları gayet iyi iş görüyordu.
Yarış arabası.
Evet, harika.
Tuttum.
Caillou anaokulunda her zaman eğlenirdi. Özellikle de Leo ile oynadığı zamanlarda.
Hadi buraya gelin. Hadi hep beraber gidelim.
Hey, neler oluyor Leo?
Xavier'in göster anlat için getirdiğine bak. Yarış arabası. Bunlar harika. Kapıları açılabiliyor, tekerlekleri dönüyor, üstelik ses bile çıkarıyor. Dört tane yarış arabam var ve bugün annemle babamla alışveriş merkezine gidip bir tane daha alacağım. Tabii önce odamdaki oyuncakları toplarsam.
Çok güzel. Arabana bayıldım.
Bu sadece bir araba değil. Yarış arabası.
Caillou annesiyle babasına kendisine bir yarış arabası alabilirler mi diye sormak için sabırsızlanıyordu.
Vay, ne kadar çok var.
Evet, <laughs> seçmek zor olacak.
Bütün doğum günü paramı harcayabilir miyim?
Bence şimdilik bir arabayla başlasan iyi olur tatlım.
Hangisi biliyorum. Şunu beğendim.
Ertesi gün birçok çocuk kendi yarış arabalarını okula getirmişti. Bunlara Caillou da dahildi.
Daha fazla yarış arabası mı? Olamaz. Oyuncakları göster ve anlata saklasak iyi olacak çocuklar.
Caillou yarış arabalarını düşünmeden edemiyordu. Bütün gün onlarla oynamak istiyordu.
Merhaba Caillou. Güle güle Caillou.
Bak Gilbert, çizgili yarış arabası var. Bir ambulans ve pick-up kamyonet var. Galiba ben hepsini istiyorum. Rum, rum.
Caillou, yemeğe.
Rum, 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 rum.
Caillou, yemek hazır.
Rum, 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 rum. Rum.
Caillou, yemeğe.
Kayu, yemeğe.
Rum. Rum.
<laughs> Araba, araba.
Hayır, bu araba değil Rosie. Bu yarış arabası.
Caillou, yemek bitene kadar yarış arabasını garaja koyalım, tamam mı tatlım?
Bu hafta sonu alışveriş merkezine gidebilir miyiz? Biraz daha çok yarış arabası alacağım. Doğum günü paramın kalanını kullanabilirim. Şunu istiyorum. Bir de şunu.
Tamam canım, babanla bunu düşüneceğiz. Tabii yemekte kataloğu kaldırırsan hayatım.
Tamam.
Yarış arabaları.
Olamaz, yarış arabaları.
Ah, hepimiz uyandığımıza göre ailece mahallede bisiklet turu yapalım diyorum.
Eğlenceli olabilir.
Ama ben istemiyorum. Yarış arabamla oynamak istiyorum.
Caillou, bence artık yarış arabanla yeterince vakit geçirdin canım.
Bisiklete binmek istemiyorsan parka gidebiliriz.
Daha iyi bir fikrim var. Alışveriş merkezine gitsek, ben de yeni bir yarış arabası alsam düşünürüz demiştiniz. Lütfen.
Ee, alışverişi belki listesine koyalım. Ha, buldum. Yüzmeye ne dersiniz? Ya da sinemaya?
Alışveriş merkezine gidelim. Yeni bir yarış arabası için her şeyi yaparım. Aa, günlük işleri bile yaparım.
Tamam Caillou. Annenle çarşıya gitmeyi konuşacağız.
Yaşasın!
Çok özel bir işime yardımcı olmandan sonra tabii.
Hı hı. Hı.
Oyuncak arabaları çok seviyorsun. Belki gerçek bir arabayı tamir etmeyi de seversin. Birkaç tamirat işi var. Biraz yardımına ihtiyacım olabilir. Hadi işe başlayalım.
Peki, o ne işe yarıyor?
Bu kaputu açıyor. Göstereyim mi?
Peki, ne zaman alışverişe gideceğiz? Vay canına, bu yarış arabamın motoruna benziyor. Ama bu daha büyük.
Evet. Ha, biraz yağ eksilmiş.
<laughs> Wow, wow.
Sence bu kadar su yeter mi? Küçük anahtar.
Küçük anahtar. <laughs> Sımsıkı olsun baba.
Evet, araba temizlendiğine göre sıra seni temizlemeye geldi.
Baba!
<laughs> Ah, alışveriş için acele etmemiz lazım. Birazdan kapanacak. Caillou, alışverişe gitmek istiyorsun değil mi?
Alışveriş mi? Aa, mecbur muyuz?
Yeni bir yarış arabası almak istediğini sanıyordum da.
İstiyorum ama gerçek arabayla daha çok eğleniyorum baba.
Ben de. Hadi işimize dönelim. <laughs>
Böylece Caillou eğlenmek için ille de yeni bir yarış arabası almanın şart olmadığını anladı.